اَمْ لَكُمْ كِتَابٌ ف۪يهِ تَدْرُسُونَ. Sizin yoksa bir kitabınız mı var? Ders yapıyorsunuz. اِنَّ لَكُمْ ف۪يهِ لَمَا تَخَيَّرُونَ. Ve o kitaptan aldığınız netice sizin her istediğinizin sizin için var edileceği, sizin için sağlanacağına dair bir sonuç önünüze koyuyor. Em yoksa lekum eymanun aleyna baliga. Sizin son derece açık bize karşı bizden aldığınız yeminler mi var? Yani Allah Azze ve Celle vaat etmiş, söz vermiş ki ila yevmil kıyameti, ta kıyamete kadar inne lekum lema tahkumun, ne diyorsanız o olacak diye böyle size vaat etmiş. Demek ki insanın tasarrufu Allah Azze ve Celle nazarında bu başıboş tasarrufu, insanın Müslimlerle mücrimleri eşit gören yaklaşımı, hayatı böylece bu denli sorumsuz, kayıtsız, uçsuz bucaksız bir savrulacağı açık bir alan olarak görmesi Allah Azze ve Celle katında böyle görülüyor. Ve insana ya sen ne dersen o olacak, sen ne istersen biz onu yerine getireceğiz, hiçbir sorumluluğun olmayacak. Bunu nasıl hükme bağladın, bunu nasıl düşünebilirsin? Yoksa elinde bir kitap mı var, sana böyle öğütlüyor o kitap. Okuyorsunuz, işliyorsunuz, kitapta size böyle ifadelerle rahat olun, serbest olun, cürüm de işleyebilirsiniz, her şeyi yapabilirsiniz, hiçbir sorumluluğunuz yok. İyiler mi? İyiler de kötüler de hepsi aynı olacak. Bildiğinizi yapan diyen bir kitabınız mı var? Yoksa biz size bir yerde söz verdik de dedik ki yeminle, kasemle size kesin ifadelerle baliga, apaçık. Demek ki kuldaki rahatlık o kadar ileri boyutta ki Allah Azze ve Celle bizden çok açık, keskin yeminle söz mü aldınız? İnne lekum lema tahkumun. Ne hüküm verirseniz bu sizin için sağlanacak, yerine getirilecek. Bizim dilimizdeki ifadeyle ne dersen o olsun şeklinde Allah Azze ve Celle'nin size bir vaadi mi oldu? Hayırdır, niye böyle davranıyorsunuz? Bunlar mı elinize geçti? Bunlar mı sizde var? Bu sorumsuzluğunuz diye Cenab-ı Hak biz insanlara hayatı böyle sorumsuz gören, böyle uçsuz bucaksız bir mecra olarak gören, hiçbir kaydın, hiçbir sınırın, haddin bulunmadığı bir alan gibi değerlendiren savruk tiplere, başıboş tiplere akletseler bile kendilerini zapt edeceklerini, Ellerinde zaten böylesine başıboş davranmalarına yol açacak hiçbir kitap bulunmadığını ayet-i kerimelerde Allah Azze ve Celle önümüze koyuyor. اَمْ لَكُمْ كِتَابٌ ف۪يهِ تَدْرُسُونَ اِنَّ لَكُمْ ف۪يهِ لَمَا تَخَيَّرُونَ. Benzer bir ayette Allah Azze ve Celle فَذَرْهُمْ ف۪ي غَمْرَتِهِمْ, bırak onları bu başıboşlukları içerisinde hatta hin, bir vakte kadar böyle savrulsunlar. Hiçbir kayıt tanımayan, sınır tanımayan, hudut tanımayan bir şekilde. اَيَحْسَبُونَ, sanıyorlar mı ki اَنَّمَا نُمِدُّهُمْ بِهِ مِنْ مَالٍ وَبَنِينَ, bizim kendilerine sağladığımız mallar, çocuklar ve yanı sıra bütün nimetler. نُسَارِعُ لَهُمْ فِي الْخَيْرَاتِ, biz sanki onlara mal sağlamaya mı koşturuyoruz? Onlara hizmet sunmaya mı koşturuyoruz? Sanki çabuk tarafından ne derlerse onu onlara yetiştirmeye mi çalışıyoruz? Böyle mi düşünüyorlar? Ne ihtiyaçları var? Mal, onu yetiştiriyoruz. Ne ihtiyaçları var? Çocuk, onu yetiştiriyoruz. Her neyse onu sağlıyoruz. Böyle bir anlayışa mı büründüler? Bu Yaradan'ı, Allah Azze ve Celle'yi Rabbi değil de hizmetkarı saymaya başlayan, böyle düşünen veya düşünmeye başlayan bir anlayış bu. Allah Azze ve Celle'ye ben de senin kulun değil miyim diye hesap soran, falancaya verdiğin, filancaya verdiğin, bana niye vermiyorsun diye sonra da onu zalime çıkaran, kendi yükümlülüklerini ve sorumluluklarını hiç düşünmeyen, sadece Allah Azze ve Celle'ye yükümlülük ve sorumluluk biçmeye kalkan, ona neredeyse sabah akşam mesaisi koyacak, yapması gerekenlerini tanzim edip maddeler halinde ona bir yönerge hazırlayacak bir noktaya gelen bir insan varlığından söz ediyoruz. Kendi sorumluluğunu, yaratılmışlığını, Yaradan'ın yaratmaktaki ve yaşatmaktaki o sınırsız haklarını hiçe sayan, kendi haklarını, kendi varsa yoksa kendi varlığını önemseyen, öne çıkaran bir insan varlığından söz ediyoruz. Bu öyle bir şaşkın, öyle bir azgın noktada ki Cenab-ı Hak diyor ki yoksa bu sanıyor ki biz onun için çalışıyoruz. Sanıyor ki biz ona mecburuz, istediklerini yapacağız. Ne dilerse onu vereceğiz. Biz ona burada hizmetkarız. Böyle bir noktaya gelmiş.
Bunu nasıl düşünebilir? Nasıl sorumluluklarını göz ardı edebilir? Nasıl sorumlu ve sınırlı bir yaşam olduğu gerçeğini görmez de sınırsız ve sorumsuz bir yerde öylesine uçsuz ve bucaksız Yaradan'ın kendisine hizmetkar olmak zorunda olduğu bir anlayışa bürünebilir. Böyleleri şükretmeye, böyleleri Allah Azze ve Celle'ye teşekkür etmeye değil, daha fazla verdiklerine bakıp onlardan neden eksik verdiğine dair sorgulamaya girişen, hayatta hep mutsuz, hep Rabbine karşı küskün, alıngan ve sitemkar olmaya yönelmiş, şeytanın kendilerini hep Cenab-ı Hakk'a karşı isyankar olmaya davet ettiği tipler, akletmekten uzaklaşmış, Yaradan'ın nimetlerine karşı az da olsa çok da olsa bunun karşılıksız verilmiş olağanüstü bir lütuf olduğunu değerlendirmeye alacağına, böyle düşüneceğine, buradan yola çıkıp daha fazlası var mı? Var. Öyleyse bana az verdi diyen ve Cenab-ı Hakk'a karşı isyana yönelen, onunla barışık olmayan tipler üretiyor şeytan. Hepimiz müsavi ve eşit olmadığımıza göre şeytan her birimizi aynı mecraya, aynı anlayışla sürüklemek için aynı doneleri kullanıyor. Ve dolayısıyla da hepimizi Cenab-ı Hak ile arası bozuk, Cenab-ı Hakk'a karşı yanlış yapmaya, isyan etmeye meyyal ve hep Allah'ı sorgulayan tiplere dönüştürüyor. Sorumluluklarımızı hatırlamak ancak aklettiğimiz takdirde mümkün olabilir. Bizse akletmeyi bırakıp hep duygularımıza odaklanınca neden mutsuzum, neden içimde şu sıkıntı var, neden şuyum yok, neden şunu arzuluyorum da yerine gelmiyor diye hep duygularımızın ardına kendimizi verince, akletmeyi bırakınca sorumluluklarımızı da hatta kulluğumuzu da unutabiliyoruz. Bu kulluğumuzu unuttuğumuz yerde Cenab-ı Hak bize مَا لَكُمْ diye soruyor. Neyiniz var sizin ya? Bizi hizmetkarınız mı sandınız? Biz burada size mi çalışıyoruz? Biz sizin işçiniz miyiz? Size mi servis yapıyoruz? اَيَحْسَبُونَ أَنَّمَا نُمِدُّهُمْ بِهِ مِنْ مَالٍ وَبَنِينَ نُسَارِعُ لَهُمْ فِي الْخَيْرَاتِ. Biz onlara mal yetiştirmeye, hayır yetiştirmeye, hizmet yetiştirmeye mi çabalıyoruz? Bunun için memur durumda mıyız? Hem de böyle aşkla, şevkle koşturmalıyız. نُسَارِعُ لَهُمْ فِي الْخَيْرَاتِ. Böyle mi düşünmeye başladı insanoğlu? İnne lekum fihi lema tehayyerun. Bunlar dönüp kendi içimize baktığımızda Karşılıklarını bulacağımız duygular. Her istediğimiz olsun. Ne istersek o olacak. اَمْ لَكُمْ اَيْمَانٌ عَلَيْنَا بَالِغَةٌ. Ve Allah'tan yeminler almışız, kesin sözler ki ta kıyamete kadar neye hükmedersek o yerine getirilecek. Dönüp Cenab-ı Hak öfkeyle selhum, sor onlara, eyyuhum bizâlike za'im. Bunu hangisi içlerinde iddia ediyor? Hangisi sözü alıp öne çıkıp evet bunlar doğru, bizim böyle bir kitabımız var, böyle bize vaat ediyor. Bize Allah Azze ve Celle böylece yeminle, kasemle vaat etti ki her istediğimizi yapacak diye hangisi savunabilir bunu? Hangisi öne çıkıp bunu savunabilir? Sor bakalım. Selhum eyyuhum bizâlike zaim. Topluca bir arada herkes böyle bir kolektif düşünceyi benimsemiş gibi ama biri öne çıkıp Allah'ı böylece suçlasın bakalım. Evet, böyle bize söz verdi, böyle de yapmak zorunda. Çalışacak tabii ki, bize sağlayacak. Madem yaratabiliyor, madem mülkü şey yerinde, hizmet edecek bize. Bunları yapmak zorunda, bize sorumluluk yüklemeyecek. Yedirecek, içirecek, doyuracak, her istediğimizi verecek. Bize buyurgan olmayacak, emretmeyecek diyen anlayışı hangisi öne çıkıp savunabilir? Selhum eyyuhum bizâlike zaim.